Efendim?
Ee, Tuna Hanım, Lale Hanım aradı. Size cep telefonundan ulaşamamış.
Ofiste olduğumu söyledin mi?
Evet.
Bir de ararsa önemli bir müvekkilimle toplantıya girdiğimi, onu daha sonra arayacağımı söyle.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ne oldu?
İki haftaya kadar kitabı teslim etmemi istiyorlar. Tuna'ya da ulaşamıyorum sabahtan beri. Anlamıyorum, benden mi kaçıyor acaba?
İşi vardır. Hem neden seninle görüşmekten kaçsın?
O da doğru.
Abla, ister misin Ege ile anlaşmış olsun? Belki şimdi birlikte oturmuş velayet davasından seni nasıl vazgeçireceklerini konuşuyorlardır.
Aman Eda, şakası bile kötü.
<laughs> Abla, o kadar özledim ki.
İyiler, çok iyiler.
Nasıl olsa Ege ile de aranız iyi. Bugün okul çıkışına beraber gidelim mi?
Bilmiyorum ki Eda, dün hiç iyi ayrılmadık.
Ya ne olacak ya? On dakikada olsa göreyim yeğenlerimi lütfen. Çok özledim onları. Hı?
Tamam.
Vallahi kızım hayra yorayım dedim rüyamı ama. Ah, zaten derler ya rüyalar ters çıkar diye. Ayol hem nerede görecek Kerim denen o herif, Zeynep denen o kadını? Değil mi? Vallahi helal olsun ayol. O kadar da laf ettim damada ama. Bırakmadı seni. Şeyda, kızım ne oldu sana? Gel annenin yanına bir gel. Gel kuzum benim. Gel güzel kızım. Gel anlat anneciğine neler oluyor. Gel yavrum benim. Gel kızım. Gel aşkım. Gel canım benim. Gel bir tanem benim. Ne oldu kızım? Ağlama, ağlama.
Anne.
Ha canım. Anlatmayacak mısın kızım ne olduğunu? Eğer Kerimse
Yok, yok. Yok. İyiyim. Öyle geldi işte.
öyle olsun madem. Şeyda, yoksa para pul derdiniz mi var kızım?
Para hep dert anne. Ne zaman, hangi gün iki yakamız bir araya geldi ki? Şimdi de yayın evi falan diyor ama... Oradan da kim bilir ne zaman gelecek para.
Demek ki daha çabuk harekete geçmem lazım. Hoş para olsa da vermez ya bu herif.
Ne dedin anne?
Yok bir şey kızım. Ne olacak senin bu halin diye düşünüyorum vallahi.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Kimi aramıştınız? Alo.
Alo. Zeynep. Sen, sendin değil mi sabah arayan? Senin konuşmayacağını anlayınca ben bir arayayım dedim.
Sizi anlamıyorum. Galiba yanlış numara.
Zeynep. Konuş benimle. Dün gece gördüm beni nasıl sevdiğini gözlerinde. Dün geceyi düşündün mü hiç?
Yanlış aradınız herhalde. Burada öyle biri oturmuyor.
Kimdi arayan Zeynep?
Hiç. Yanlış numara.
Aradığının burada olduğu konusunda epey ısrarlı ama. Baksana ne kadar tuttu seni.
Ege Bey oğlum, ayakta kaldın, otursana.
Sağ ol. Ben kızları okuldan almaya gidiyorum. Şu servisi bir türlü sevemediler.
Ben geçireyim seni.
Gerek yok, otur sen.
Yavrum. Zeynep, ne oldu kızım sana? Adile Hanım, bir tuzlu ayran mı yapsak acaba?
Yaparım tabii de. Bir haftadır böyle Ulviye Hanımcığım. Bana kalırsa iş başka.
Yorgunluktandır anneciğim. Geçer şimdi.
Doktora göründün mü Zeynep?
Önemli bir şey değil. Merak etmeyin.
Ben kızların yanına gidiyorum.
Hı hı.
Arayan olursa cep telefonum açık.
Tamam Lale Hanım.
Eda. Hadi gidelim.
Merak etme, seni araması fazla sürmez.
Kimin?
Ateşten bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun. Bir şey soracağım. Ama lütfen kızma.
Peki sor bakalım.
Eğer gitmeseydi sen Ateş'le evlenecektin değil mi?
Eda, bu konu yüzünden yeterince üzülmedik mi? Neden yeniden açıyorsun bu konuyu?
Çünkü bilmek istiyorum. Onun sana nasıl aşık olduğunu biliyorum. Ama sen ne hissettiğini hiç söylemedin. Bilmeye hakkın var değil mi?
Eğer biraz daha bekleyebilmiş olsaydı, eğer ona güvenebileceğimi ispatlamış olsaydı belki de. Belki de evlenirdim. Ama sana hiç yalan söylemedim Eda. Onunla hiçbir zaman birlikte olmadım.
Peki şimdi çıkıp gelse? Onun senin için ne kadar önemli olduğunu fark ettikten sonra. Şimdi ne derdin?
Anladım.
Eda, bunları seninle konuşmak çok zor benim için.
Neden? Ateşe aşığım diye mi? Çocuklukmuş o. Ben Barış'ı seviyorum. Hem de o kadar çok seviyorum ki.
Hadi geç kalıyoruz Eda. Gidelim.
Hayatından çıkmak belki sandığımdan da iyi bir fikirdi. Eda ile bile barışmışsınız.
Açmaz tabii, yanlış yaptım. Hiç aramayayım.
Efendim Tuna.
Ateş, ne haber? Rahatsız etmedim değil mi? Ben şey soracaktım sana. Ee, kusura bakma, bugün ofis biraz dağınık. A- akşam kalacak yerin var mı? Yani Lale ile görüşmek istemediğin için eve gitmezsin diye düşünmüştüm.
Bir şeyler ayarlarım.
Bak, benim evimde kocaman bir misafir odam var, biliyorsun değil mi? Yani arkadaşlarım için ayırdığım bir oda.
Bilmiyorum Tuna. Ararım seni.
Kimi kandırıyorsun ki? Kendini mi, Ateş mi?
Merhaba.
Merhaba. Kızlarımı görmeye geldim.
Eda ne zamandır konuşmuyordu onlarla. Çok özlemiş. Ben de kıyamadım.
Kırmazsın beni değil mi? E kızların teyzelerine de ihtiyaçları var.
Gördüm seni. Toplamışsın kendini. Ateşten bir haber mi çıktı yoksa?
Ece ile de Naz'la da ilgisi kalmadı artık onun. Neden merak ediyorsun?
Anne! Teyze!
<laughs> Ay.
Özlemiş misiniz teyzenizi? Nasıl geçti okul?
İyi.
Aman nasıl bir kadın bu böyle? Kızların seni kabullenmesine şaşırmışmış. Canım böyle söylenir mi bu?
Anne, dün gece için özür dilerim. Sizi de telaşlandırdım. Bir arkadaşımın yanındaydım.
Bütün arkadaşlarını aradık kızım. Kimsenin de haberi yoktu.
Onu tanımazsınız anne. Çok eski. Geçen de yolda karşılaştık da.
Aa, aa, bu böyle olmaz. Dur gel otur otur. Otur yavrum. Ay bugün bu kaçıncı?
Geçer şimdi.
Bir doktora gidelim yavrum. İhmale gelmez böyle şeyler.